Değiştireyim mi şeyi? Ha, kendim değil.
Öyle. Bunların hepsi max. Ondan sonra burada yükseltecek bir bombalar var. Duvarlar falan hep max. Ondan sonra abi yan köye geçelim. Yan köy abi görüyorsunuz hiçbir şey. Araştırmaya gel. Full max. Ondan sonra bir de şeye bakalım abi. Neydi? Heh. Şunu da göstereyim de abi bak.
Profili göster.
Bak abi.
Bunlar yeni geldikleri için yükseltiyor.
Aynen. Yeni güncelleme geldi ya, ondan yükseliyor. Diğer köyü de göstererek mi Ali abi?
Buna bas.
Köy de böyle. Sadece duvarları var yükseltilecek. Yani köyünde bakalım mı?
Ama bu tarafı yükseltmemişim. Bunlar duruyor, oynamadım.
Tamam, bu taraf sıkıntı değil abi. Bu köyü de böyle bu şekilde veriyor.
Hoş geldiniz.